Ergün Doğan, emekli olanlar çalıştığında aylıkları kesilecek deniyor, doğru mu demiş.
Yani medyada haberler çıktı ama bir kısmı yanıltıcı olabiliyor. Özellikle halen mevcut e, emekli olup da çalışan e, vatandaşlarımızı tedirgin edecek hususlardı. Bunu düzeltmekte fayda var. Şöyle ki e, beş bin beş yüz on sayılı bizim sosyal güvenlik yasamız Ekim iki bin sekiz tarihinden sonrası için e, tabii ki yürürlüğe girdi. Orada bir düzenleme vardı. Yani bu aslında iki bin sekizden beri bilinen bir şeydi. Ekim iki bin sekiz tarihinden sonra ilk kez çalışma hayatına giren, öyle söyleyelim, ilk kez sigortalı olanlar, evet ileride emekli olduklarında eğer tekrar çalışma hayatına döner ve sigortalı bir işe girerlerse emekli aylıkları kesilecek. Ama bu şu an için değil, şu an mevcutta çalışanlar için, Ekim iki bin sekiz öncesinde çalışanlar için, ilk sigorta girişi olanlar için var olan bir durum değil. Dolayısıyla halen e, Sosyal Güvenlik Destek Birimine tabi olarak çalışanların bu yönde tedirgin olmalarına e, gerek yok. E, Dolayısıyla söylediğim gibi ilk kez ileride çoğunlukla da e, aslında tarihte yaklaşıyor, yirmi yıl, yirmi beş yıl tarihleri de yaklaşıyor. İlk kez emekli olacaklar açısından iki bin sekiz sonrasında ilk kez sigortaya girenler bağlamında e, böyle bir durum söz konusu.